Herkese merhaba. Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin birinci sezonunun son bölümünü izledik ve uzun bir süre ara verdik. Bu videoda sadece sekizinci bölümü değerlendireceğiz. İleriki günlerde sezon eleştirisi ve özeti videosu da gelecek. Detaylı incelemeye geçmeden önce genel görüşüm ve puanımı belirtmek isterim. Bu bölüm genel olarak beni memnun etti. Sürekli plot twist denemeseler daha da güzel bir bölüm olabilirdi ama ben bu bölümü çok beğendim. Sezon içerisinde en beğendiğim bölümdü diyebilirim. Bölüme puanım ise sekiz. Hazırsanız detaylı incelemeye geçelim. Bölüm Elrond ve Celebrimbor'un elfleri kurtarma üzerine sohbetiyle başlıyor ve bir at sesi ardından Galadriel ve Halbrand yanlarına geliyor. Elrond Galadriel'i görünce şaşırıyor ama sonrasında aralarındaki konuşmaları biz göremiyoruz, direkt Halbrand'ın güney topraklarının kralı olduğunu söylediğini görüyoruz. Keşke bu tarz atlamalar olmasa da biz de daha çok izleyebilsek konuşmaları. Ardından Galadriel Elrond'a nasıl buralara geldiğini anlatıyor. Sonraki sahnede ise Celebrimbor şansa Halbrand'la karşılaşıyor, Halbrand ise şansa meşhur Celebrimbor'la karşılaşıyor. Halbrand olabildiğince övmeye başlıyor Celebrimbor'u, tabii ki Celebrimbor da düz bir insan olduğu için hemen bu sözlere karşı yelken indiriyor. Halbrand Celebrimbor'u baya sorguya çeker gibi keskin sorular soruyor ama Celebrimbor da bunları cevaplıyor, çünkü Celebrimbor pek de zeki olmayan bir insan. Sonra da birçok kişi için bölümün en önemli gizemini açık eden sahne geliyor. Halbrand, aciz Celebrimbor'a demircilik dersi veriyor ve sonundaysa bu benden size armağan diyerek tüm gizemi bitiriyor ama ben bölümün devamını sanki gizem devam ediyormuş gibi yorumlamaya devam edeceğim. Arada Isildur'un kız kardeşiyle kral arasındaki olaylar var ama onları yorumlamak istemedim. Kısa bir özet gerekirse kız gidiyor kralı çiziyor derken kral uyanıyor bir şeyler diyor bile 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 sonra da kız gidiyor palantir taşını buluyor. Dönelim yine görece daha önemli sahnelere. Gil-galad eline mitrili almış ve nasıl olur da bu mitril bütün orta dünyaya yeter diye soru soruyor. Bence çok da haklı bu soruyu sormakta ama bu konuya daha sonra geleceğim. Celebrimbor bir taç olabileceğini ve çember şeklinin sınırsız bir güç elde edebileceğinden bahsediyor. Gil-galad ise yine çok mantıklı bir soru soruyor ve bütün bu gücü tek bir kişiye mi vereceksiniz diyor. Sonuçta Gil-galad'da olsa bahsettikleri bu gücü ele geçirmesi çok tehlikeli olabilir. Galadriel yine aradan çıkıp havalı sözler söylemeye başlıyor. Sonra Gil-galad'la her boku bilen üçlü zaman kavgasına giriyor. Gil-galad diyor ki zaman az hızlı olmak lazım, onlar diyor ki hızlı yapacaktık ama Günyel'i söyledikten sonra fark ettim ki falan filan. Sonra da Gil-galad yine çok mantıklı bir söz söylüyor ve diyor ki sıradan bir Güneyli'den mi aldın bu öneriyi? Yine çok haklı, yine çok doğru bir söz. Celebrimbor aciz bir demirci olduğu için bu iki yaşındaki çocuğun bile bildiği madenleri birbiriyle karıştırma olayını bilmiyor ve bir Güneyli insandan tavsiye alıyor. Savunma olarak da o sadece kapının anahtarını verdi diyor. Adam sana demiş ki mitrilin gücünü arttırmak için diğer madenlerle bunu karıştır. Bu sadece anahtar mı, istersen sen çık o yapsın bütün işlerini. Sonra ise Celebrimbor konuşurken sıçıp batırmaya devam ediyor. Bizim Galadriel de sonunda aklını kullanıyor ve bir şey yakalıyor. Celebrimbor'un beden üzerindeki güç lafının Halbrand tarafından ona söylendiğini düşünüp koskoca dizideki tek mantıklı hareketini yapıyor. Sonra Elrond Gil-galad'ı yakalayıp ondan süre istiyor. Gil-galad'a kendi sözleriyle kelime oyunları yapınca hemen izin veriyor. Görüyoruz ki Halbrand orada Celebrimbor'la beraber bu gücün yapılmasında rol oynuyor. Tabii ki Galadriel'in içi içini yiyor ve Halbrand'ın gerçekten Güney Kralı olup olmadığını araştırtıyor.
Sonraki sahnede ise Galadriel ve Halbrand konuşuyor, aralarında biraz sert biraz da tatlı bir konuşma geçiyor ve Halbrand en sonunda eğilerek Galadriel'e bana yaptıklarını unutmayacağım ve başkalarının da unutmamasını sağlayacağım diyerek yine her şeyi açık ediyor ama ben yine her şey gizli gibi devam edeceğim. Hemen sonra bizim süper güçlü Marvel'dan çıkma büyücü ekibi Meteor Adam'a sen Sauron'sun diyerek ikna etmeye çalışıyor. Adamı baya ikna ederek Sauron'a çeviriyorlar, sonra da bayıltıp bağlamaya çalışıyorlar. Yine tuhaf derecede saçma bir olay, bu adam Sauron'sa adamı bağlamak ne kadar mantıklı bir fikir olabilir, İp mi tutacak Sauron'u? Bu sırada bizim kıl ayak ekibi bunları bulmuş ve arkadan izliyorlarmış ve Marvel süper kahramanları bu duruma uyanır gibi oluyor. Sonra da Meteor adamı kurtarmaya gidiyorlar, gidip ellerini kesecekken bir bakıyorlar adam aslında yerde yatıyor. Orada duran kişinin her boku yapma yeteneği olan büyücü birey olduğunu görüyorlar. Tam aksiyon sahnesi başlamak üzereyken büyücüler gidip Sadok'u öldürüyor. Tam Nori'yi de öldürecekken Meteor adam geliyor ve onu kurtarıyor ama kendisini topaça çeviriyorlar, taştan taşa vuruyorlar adamı. Tam bir şey gösterecekken kıl ayaklar taş atmaya başlıyor ve göremiyoruz. Aslında çok merak etmiştim neyi göstereceğini. Ablamız kafasına taş yedikten sonra sinirleniyor ve gidip ateşi avuçluyor, sonra da her yeri ateşe veriyor. Nori o sırada biz Meteor adamı buluyor ve ondan yardım istiyor. Meteor adamsa dayak yedikten sonra konuşmayı iyice sökmüş galiba, bana olduğum kişiyi gösterdiler diyor. Koskoca Meteor adamı, ben belalıyım kızım benden uzak dur, ayaklarına düşürmüşler. Ama Nori pes etmiyor ve adamı ikna ediyor. Meteor adam kalkıyor ve kızın sopasıyla tüm ateşleri söndürüyor, sonra da izlemesi en güzel sahnelerden biri olan sahne yaşanıyor. Meteor adam büyücülere gölgeden geldiniz geri dönün gibi şeyler söylüyor ve büyücüler aslında onun Sauron değil Istar olduğunu öğreniyor. Yani Gandalf hayırlı olsun diyebiliriz. Sonra da Gandalf çok güzel bir sahneyle onları geldikleri yere geri gönderiyor. Bu sahneyi gayet beğendim, izlemesi çok keyifliydi, özellikle kelebeklere dönüştükleri an gayet güzeldi. Sonra arada bir Numenor sahnesi var, yine kısa olarak geçmek isterim bu sahneyi de. Elendil ve Kraliçe Numenor'a geliyor, o sırada Alparazon kralın yanında ve krala nefretle bakıyor. Sonra bir patlama yaşanıyor ve yine bizim demirci birliğine geliyoruz. Bizimkiler Mitril kibirli olduğu için başarısız oluyorlarmış, bu yüzden de bir patlama olmuş. Hazırsınız, yine Aciz Celebrimbor ve Yüce Güney Kralı sohbeti gerçekleşiyor. Celebrimbor bu basınçla yer ve gök birleşirdi diyor, Halbrand'a gelip belki de fazla basınç uyguluyoruz diyor. Tabii ki Celebrimbor bunu düşünememiş ve aydınlanma geliyor, diyor ki metaller birleşmek için zorlanmamalı. Az önce elinden gelen en büyük zorlamayı yaptın ve bunu bilmiyor muydun? Bunları bilmeyen bir Celebrimbor ne kadar usta olabilir ki? Ben söyleyeyim, dışarı çıksam bir demirci bulsam bundan daha usta olur. O sırada Galadriel yine kuş kullanıyor Halbrand'dan ve yine tam o sırada istediği soy ağacı parşömeni geliyor. Galadriel nehir kenarında bu parşömeni okuyor ve pişman bir şekilde nehiri izliyor. Bu sahneyi size anlatarak büyüsünü bozmak istemem, o yüzden buyurunsa izlediğim en iyi sahneydi. Bu sahne özelinde puan vermem gerekirse on üzerinden on veririm. Aynı zamanda içinde bulundurduğu detaylar Yüzüklerin Efendisi serisini izleyenlere güzel bir yolculuk yaşatmıştır. Galadriel Elrond tarafından kurtarılınca hemen Celebrimbor'a gidiyor ve iki değil üç yüzük yapmamız gerekiyor diyor. Gerekçe olarak da bir yoldan çıkarır iki tane böler ama üç olursa denge gelir diyor. Bu sözün doğruluğu tartışılır ama şu anda içinde bulunduğu durum özelinde doğru bir anlam taşıyabilir. Celebrimbor Valinor altını ve gümüşüne ihtiyaç olduğu söylüyor ve Galadriel abisinin hançerini üzülerek vermek zorunda kalıyor.
Yine sahne kıl ayaklara geliyor ve görüyoruz ki Gandalf gerçekten de konuşmaya başlıyor. Nori ile sohbet eden Gandalf yolculuğa çıkacağını söylüyor. Nori gelemeyeceğini söylese de ailesi onun da gitmesi gerektiğini ve daha büyük bir şeyin parçası olmasını söylüyor. Bitmeyen vedalaşmalar sonucunda Nori Gandalf'ın yanına geliyor ve yolculuğa başlıyorlar. İkisi de nereye gideceklerini bilmiyor ama Gandalf yine Gandalf'lığını yapıyor ve burnunun gösterdiği yola gidiyor. Yine Galadriel ve çok bilen elfler topluluğuna dönüyoruz. Galadriel hançerini fırına veriyor. Bu sahneleri de çok güzel çekmişler, gayet profesyonel ve ilgi çekici bir sahne olmuş. Özellikle yüzüklerin yapılışı ve sergilenişi çok güzel bir sahne ortaya çıkartmış. O sırada Elrond nehire gidiyor ve Galadriel'in parşömenini buluyor. Hızlıca atölyeye dönüyor ve bizde üretilen yüzükleri görüyoruz. Yüzükler çok güzel olmuş, gayet beğendim. Görünüşleri, renkleri, şekilleri ve sergilenmeleri bence çok güzel olmuş. Elrond Galadriel'e bakıyor ve Galadriel ise parşömeni görüyor. O sırada kamera yüzüklerden yavaşça uzaklaşırken güzel bir geçişle Sauron'un gözlerine dönüşüyor. Sonunda Sauron'u Mordor'da görüyoruz. Gönül isterdi ki Sauron'u meşhur zırhıyla görelim ama böylesi hikaye bakımından daha mantıklı olmuş. Sauron yavaşça Hüküm Dağı'na doğru gidiyor ve çok beğendiğim bir şarkı giriyor. Böylece Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri serisinin birinci sezonu tamamlanıyor. Sezonun tamamı hakkındaki görüşlerimi ve değerlendirmemi başka bir videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın.